Merhaba arkadaşlar. 2025 KPSS alan ticaret hukuku sorularıyla karşınızdayım. Soruları çözeceğiz. Hepinize geçmiş olsun. Umarım emeklerinizin karşılığını aldığınız bir sınav olmuştur. Sonuçları da böyle olur diye temenni ediyorum. Şimdi bizim ilk sorumuz neyle ilgili? İflasla ilgili. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi kural olarak iflas yoluyla takip edilemez? Hani bu soru kaçabilecek bir soru değil. Hangi kaynaktan çalışmış olursanız çalışın, hangi soruyu çözmüş olursanız çözün, hangi hocadan dinlemiş olursanız dinleyin. Bu konu mutlaka anlatılmıştır, mutlaka sorusu çözülmüştür. O yüzden çok zorlayan bir soru olduğunu düşünmüyorum. Kimler iflas yoluyla takip edilir? Tacirler, tacir gibi sorumlu olanlar, ticareti terk edenler ki ticareti terk edenler bir yıllığına bunların iflasını isteyebiliyoruz terk tarihinden itibaren. Onun dışında kolektif şirket ortakları ve komandit şirketteki komandite ortaklar, bunlar iflas yoluyla takip edilebilir. Ama soruda bizden ne istiyor? Kimler iflas yoluyla takip edilemez? Onu soruyor bize. Baktığımız zaman A seçeneği bir kolektif şirketin borçlarından dolayı şirket ortağı. Arkadaşlar kolektif şirket ortaklarıyla komandit şirketteki komandite ortaklar şirketin borçlarından dolayı iflasa tabidir. Yani şirketin borçlarından dolayı onları iflas yoluyla takip edebiliyoruz. Ama onun dışında tacir, tacir sayılan tacir gibi sorumlu olanlar, onlar her türlü borçlarından dolayı iflasları istenebiliyor. Onu da söyleyelim. Dolayısıyla kolektif şirket ortağı iflas yoluyla takip edilebilir. Kolektif şirketin kendisi zaten tacirdir. Bu yüzden onu da iflas yoluyla takip edebiliyoruz. Ama bir limited şirket ortağı tacir değil. Tacir olmadığı için de iflas yoluyla takip edilemez. Yani buna benzer bir soru yanılmıyorsam 2001 yılında gelmiş. Bundan ta 24 yıl önce vardı buna benzer bir soru. Orada da yine hani bu çerçevede sorulan bir soru. Biz bu tarz sorularda öncelikli olarak seçeneklerde tacir olmayanı bulacağız. Ve bu tacir olmayan kişinin de kolektif şirket ortağı olmaması gerekir ya da komandit şirketi komandite ortak olmaması gerekir ki onların iflas istenebiliyor. Ama bu tarz sorularda limited şirket ortağı diyebilir, anonim şirket ortağı diyebilir. Hani ona dikkat ediyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız bir limited şirket ortağı tacir değildir. Ticaret şirketlerinin ortakları. Bu yüzden bunlar iflas yoluyla takip edilemez. Limited şirketin kendisi tacirdir. İflası istenebilir. Ticari işletme işleten kamuya yararlı dernek statüsünde olmayan Kuş Sevenler Derneği. Arkadaşlar ticari işletme işleten dernekler tacirdir. Ama bugüne kadar yapmadığı bir şey yapmış ÖSYM. Ben denk gelmedim, ilk defa denk geliyorum. Yani hani kör göze parmak yapmış. Normalde aslında şunu dese de olur. Ticari işletme işleten dernek ya da bilmem ne derneği dese de olur. Ama burada hani adayın kafası, öğrencinin kafası karışabilir diye paranteze yani bu parantez açıp şunu da demiş. Demiş ki bu kamu yararına bir dernek değil. Hatırlarsanız derneklerde Ve vakıflarda ne dedik? Ticari işletme işleten dernek, ticari işletme işleten vakıf tacirdir. Ama dernek kamu yararına ise tacir sıfatını kazanamaz. Vakıf da gelirlerinin yarısından fazlasını kamu hizmeti niteliğinde işlere harcıyorsa tacir sıfatını kazanamıyordu. Dolayısıyla burada kamu yararına, kamu yararlı dernek statüsünde olmayan diyerek bu derneğin tacir olduğunu bize söylüyor. Dolayısıyla bunun da iflası istenebilir. Cevabımız C seçeneğidir. Umarım hepiniz yapmışsınızdır. Tabii bu soruları çözmek için önce doğru pencereden bakmak gerekiyor. Doğru pencereden bakmadığımız zaman da iş karışır. Bir daha söylüyoruz. Tacir, tacir sayılan, tacir gibi sorumlu olan, ticareti terk eden, kolektif şirket ortakları ve komandit şirketteki komandite ortaklar iflas yoluyla takip edilebilir. Sadece kolektif şirket ortakları ile komandit şirketlerdeki komandite ortaklar, onlar sadece şirketin borçlarından dolayı iflas yoluyla takip edilebilir. Bir diğer sorumuz ünvan sorusu. Sınavdan önce bir genel tekrar yapmıştım ticari işletme ile ilgili. Bu bilgileri verdim. Yani iflasla ilgili bilgiyi de verdim. Bu ünvanlarla ilgili soru gelirse nasıl çözmeniz gerektiğini de söylemiştim. Arkadaşlar ticaret ünvanı aşağı, soruyu önce okuyalım, sonra dönelim seçeneklerimize. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi geçerli bir ticaret ünvanı değildir? Şimdi eğer bu tarz sorular şirketlerle ilgili ise kolektif şirket ve komandit şirket, anonim şirket, limited şirket. Orada şuna dikkat ediyoruz. Videoda da anlatmıştım bunu eğer dinleyen, izleyen olduysa. Anonim ya da limited'le bitiyorsa burada konu arayacağım. Kolektif ya da komanditle bitiyorsa ad soyad arayacağım. Şirketlerde bunu yapıyoruz. Unutmayın. Tamam mı? Önce bu şirketlerle ilgili ünvanlara bakalım. Limited'le bitmiş. Bakıyorum konu var mı? Yok. Mehmet Ay demiş burada. Konu olması gerekiyordu. Konu olmadığı için bu geçerli bir ticaret ünvanı değildir. Burada dursun. AŞ ile bitmiş turizm var. Konusu var mı? Var. Doğru. Kanuna uygun bir ünvan. Yine anonim şirketiyle bitmiş. Bakıyorum konu var mı? Makine sanayi demiş. Dolayısıyla bu da kanuna uygundur. Burada Ahmet Yıldız ek olarak kullanılmış. Ahmet Yıldız ek olarak kullanıldığı için AŞ kısaltması yapmamış. Dikkat ediyoruz. Bu da kanuna uygun. Kolektifle bitmiş. Kolektifle bitiyorsa ad soyad arıyorum. Bakıyorum burada ad soyad var. Ali Keskin. Bu da kanuna uygun bir ünvandır. Adana seçeneği de gerçek kişi tacirin ticaret ünvanıdır. Adı Melih, soyadı Şenay. Böyle bir ünvanda olabilir. Cevabımız Bolu. Yani bu da çok basit bir soru. Ama doğru yerden baktığımız zaman basit bir soru. Bir daha söylüyorum. Bu tarz soruları çözerken çünkü önünüzde kurum sınavları var. O sınavlara gireceksiniz. Bu mantıkla hareket edin. Kolektif ya da komanditle bitiyorsa ad soyad arıyoruz. Gerisinin yani ondan başka olan şeyler bizi ilgilendirmiyor. Olan şeyler ektir. Ad soyad dışında gördüğünüz her şey kolektif ve komanditlerde ektir. Anonim ve limitedle bitiyorsa konu arayacağım. Konu varsa geçerlidir. Konu yoksa olan şeyler beni ilgilendirmiyor. Geçersiz bir ünvandır. Umarım yapmışsınızdır diyerek bir sonraki soruya geçiyorum.
Bu soru arkadaşlar KPSS'nin tarihine baktığımız zaman benim hatırladığım burayla ilgili soru yok. Bu imtiyazlı pay meselesini ben hatırlamıyorum. Yakın dönemde de hatırlamıyorum. O yüzden özgün bir soru diyebiliriz ama yine basit bir soru. Yani basit derken ben bunu dersleri anlatırken burayı es geçmem mesela. Mutlaka anlatırım, mutlaka üstünde dururum. Çünkü kurum sınavlarında da bunun üzerinden bir şey gelebiliyor. Bu imtiyazlı pay meselesi önemlidir. Arkadaşlar ayrıcalıklı paylar olabilir. Bu ayrıcalıklı pay kar payında ayrıcalık verebilir bize. Oyda ayrıcalık ya da imtiyaz tanıyabilir. Rüçhan hakkında imtiyaz tanıyabilir. Ya da tasfiye payında imtiyaz tanıyabilir. Yani buradaki mantık şu. Yani A grubu, B grubu, C grubu, D grubu diye böyle pay grupları oluşturulabilir ve diyebilir ki A grubun payları alanlar kar dağıtılırken öncelikle onlara kar verilir. Ya da o payları alanların her payına 3 oy verilir. Ya da yeni paylar çıkarıldığı zaman sermaye artışıyla öncelik bunlara verilir gibi imtiyazlı pay grupları çıkarılabilir. Ben bunu şeye benzetiyorum. Hani bu uçaklarda ekonomik sınıf var, business sınıf var. Aslında aynı uçaktasın. Uçak aynı yerden kalkıp aynı yere iniyorsunuz hepiniz. Ama size gösterilen muamele aynı değil. Bu imtiyazlı payları böyle düşünün. Dolayısıyla A grubu, B grubu koltuklar olduğu gibi yani business ya da işte ekonomi sınıfı koltuklar olduğu gibi burada da A grubu, B grubu, C grubu, D grubu böyle imtiyazlı paylar oluşturulabilir. Bunu unutmuyoruz. Şu bilgi de önemli. Yani nerelerde imtiyaz sağlıyor? Kar payında, oyda, rüçhan hakkında ve tasfiye payında ayrıcalık ya da imtiyaz tanınan paylar çıkarılabilir anonim şirketlerde. Şimdi gelelim sorumuza. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre anonim ortaklıklarda oyda imtiyazlı paylara en çok kaç oy hakkı tanınabilir? En çok 15 oy hakkı tanınabilir. Bunu da unutmuyoruz. Önemli bir bilgi. Bugüne kadar sormadılar. Tutup burada sordular. Karşımıza çıktı. Umarım yapmışsınızdır deyip bir sonraki soruya geçiyorum. Bu benim sevdiğim sorulardan bir tanesi. Yani sevdiğim sorulardan bir tanesi derken şunu kastediyorum. Yani ÖSYM'nin bu tarz katmanlı soruları güzel oluyor. Yeni yeni bunları deniyorlar. Eskiden soru şuydu aslında. Limited şirket sözleşmesinde aşağıdakilerden hangisinin bulunması zorunlu değildir tarzı soru. Aslında bu soru böyle bir soru. Eski hali budur. Yani bu sorunun eski formuna baktığınız zaman Türk Ticaret Kanunu'na göre bir limited şirket sözleşmesinde aşağıdakilerden hangisinin bulunmaz ya da bulunması zorunlu değildir tarzı sorudur bu. Ama bu sınavda ne yaptılar? Güzel bir şey yaptılar bence. Biraz hani yorum yapmamızı istiyorlar. Biraz matematik yapmamızı istiyorlar. İşin özü o. O oraya götürüyor bizi. Bakalım soruya. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'ne bakılarak bir limited şirketle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılmaz? Şimdi arkadaşlar limited şirket sözleşmelerinde zorunlu olan unsurlar var. Nedir bu zorunlu unsurlar? Bir kere şirketin ticaret ünvanı ve merkezi zorunlu.
Onun dışında şirketin işletme konusu, esas sermaye tutarı, sermaye payları varsa pay grupları, bunların gösterilmesi zorunlu. İmtiyazlı paylar varsa bunların gösterilmesi zorunlu. Müdürlerin adları, soyadları, ünvanları, uyrukları yani vatandaşlıkları zorunlu. Bir de ilanların şekli, yani ilanlar nasıl yapılacak bunun sözleşmede gösterilmesi zorunlu. Bunlar sözleşmede gösterilmesi zorunlu. Yazdık sözleşmeye, tescil ediyoruz bunları. Soruda diyor ki hani sicil gazetesine baktığında bunlar aşağıdaki unsurlardan hangisini göremezsin sen? Hangisi tescil edilmez, hangisi ünvana yazılmaz diye sormuş bize. Doğru yerden baktığımızda aslında kabak gibi ortada. Yani şirketin bilançosu dediğiniz şey yıl sonunda hazırlanan bir şeydir. Yani bilanço dediğim şey, yani ben öyle biliyorum, yanlış biliyorsam düzeltin. Dolayısıyla bu bilanço ile ilgili mevzu orada yer almaz ki bilanço sabit bir şey değildir, değişken bir şeydir. Hani benim bildiğim kısıtlı muhasebe bilgimle. Böyle de olunca baktığımız zaman cevabımız bu. Müdürlerin adları, soyadları, ünvanları, vatandaşlıkları, sermaye paylarının sayısı, şirket tarafından yapılacak ilanların şekli, esas sermayenin itibari tutarı, yani sermaye tutarı, pay grupları vesaire bunlar olur ama şirketin bilançosu orada yer almaz. Ticaret Sicil Gazetesi'ne bakarak biz bilançosunu göremeyiz. Onu muhasebe kayıtlarından görebiliriz. Dolayısıyla güzel bir soru, teknik olarak da güzel bir soru, bravo dediğimiz bir soru diyeyim. Umarım yapmışsınızdır. Ama hani bu konuyu çalışmamışsanız da patinaj yapacağınız bir soru. Fakat biraz analitik düşünebiliyorsanız, biraz matematiğiniz iyiyse kaçacak bir soru değil. Geliyorum kıymetli evrak sorularına. Kıymetli evraktan da zaten sınavdan önce de ben söylemiştim ki genelde öyle yapıyor. İki soru ticari işletmeden, iki soru şirketlerden, iki soru da kıymetli evraklardan gelir. Öyle bir dağılım yine yapmış, klasik dağılımını. Kıymetli evraklarla ilgili soruya baktığımız zaman ya da sorulara, birinci soru çeklerle ilgili. Bu soruda yine yani bizim çözdüğümüz sorulardan bir tanesi, yani zor bir soru değil. Ki basit bir sorudur. Basit soru olduğu için bugüne kadar sorulan bir soru değil. Geçmiş yıllarda gelmişler ama yakın dönemde bununla ilgili bir soru yok. Kurum sınavlarında bu tarz sorular sorabiliyor. Nedir sorumuz? Hangisi çeki diğer kambiyo senetlerinden ayırt eden özelliklerden biridir ya da ayıran özelliklerden biridir? Arkadaşlar aşağıdan yukarı doğru gidelim. Sıkı şekil şartlarına tabi olması zaten bu bütün kambiyo senetlerinin özelliğidir. Bir para alacağı hakkını içermesi, zaten kambiyo senetlerini biz aynı zamanda para senetleri ya da alacak senetleri de diyoruz. Dolayısıyla çek, bono, poliçe üçünde de bu ortak bir özellik. İmzaların bağımsızlığı ilkesi, hani ciro zinciri içinde ya da senette imzası bulunan herkes ya da herkesin diğerlerinden bağımsız attığı imzadan sorumlu olmasıdır. Bu bütün kambiyo senetleri için geçerlidir. Kanunen emre yazılı olması, çek, bono, poliçe bunların hepsi kanunen emre yazılıdır.
Ama farklılık nerede? Arkadaşlar bakın poliçede de muhatap var, çekte de muhatap var. Ama çekteki muhatabın bir banka olması zorunludur. Ama poliçede muhatap herhangi biri olabilir. Dolayısıyla burada çek, bono, poliçeyi karşılaştırırken farklılıklarına dikkat edin. Nedir farklılıkları? Mesela çek bir ödeme aracıdır. Bono, poliçe bir kredi aracıdır. Bono ve poliçede vade vardır. Çekte vade yoktur. Bono ve poliçede belli vadelerde faiz yazılabilir ama çeke faiz yazılamaz. Bono ve poliçe hamiline düzenlenemez ama çek hamiline düzenlenebilir. Çek ve poliçede muhatap var, bonoda muhatap yoktur. Bonoda pardon poliçede kabul var ama diğer ikisinde kabul yok. Yani burada birbirinden farklılaştıkları noktalara dikkat ederseniz zaten bu tarz soruları kolaylıkla yaparsınız. Buna benzer bizim sorularımız var. Özgün sorularımız var. Mütevazi değilim bu konuda. Umarım yapmışsınızdır. Bu soruyu da yapamayacak bir soru değil. Yani hani el sallıyor bize bu soru. Geçiyorum son sorumuza. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdaki unsurlardan hangisinin bulunmaması poliçenin geçerliliğini etkilemez? Bakın arkadaşlar, daha önce de söylemiştim. İki tane ticari işletme, iki tane şirketler, iki tane kıymetli evrak sorusu gelir. Ki kıymetli evraklarda da bir soru genelde bu çek bono poliçenin genel özellikleriyle ilgili olur. Diğeri de dedim çeklerde vade ile ilgili olur ama bu sınavda iki soru da bu poliçe çek bononun genel özellikleriyle ilgili gelmiş. Yani burada da poliçenin geçerliliğiyle ilgili sormuş. Aslında şunu söylüyor. Hangisi poliçede yazılması zorunlu değildir? Bakın poliçede muhatabın gösterilmesi zorunludur. Eğer muhatap yoksa poliçe geçersizdir. Poliçe kime veya kimin emrine ödenecekse yani lehtar zorunludur. Çünkü şeyin hamiline düzenlenemez dedik biz hatırlarsanız. Dolayısıyla lehtar zorunludur. Lehtar olmayan poliçe, lehtar olmayan bono da geçersizdir. Geçiyorum C seçeneğine. Belirli bir bedelin ödenmesi hususunda kayıtsız şartsız bir havale ya da emri içermesi gerekir. Bu da zorunludur. Düzenleyenin imzası, düzenleme tarihi bunlar da zorunludur. Bunlar yoksa o poliçe geçerli değildir. Ama vade ihtiyari bir unsurdur. Vadenin olmaması poliçenin geçerliliğini etkilemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği. Bu soruların hepsi bizim sorularımızın içinde vardı. Dolayısıyla zorlayan bir sınav değil. Umarım 6'da 6 yapmışsınızdır. Kaçıran arkadaşlar da muhtemelen dikkatsizlik sonucu kaçırmıştır ya da sınav yorgunluğuyla kaçırmıştır. Yoksa kaçacak bir sınav değil. Tekrar hepinize geçmiş olsun. Umarım gönlünüzden geçen şeyler bahtınıza çıkar. İstediğiniz yerleri kazanırsınız.